Çocuklar, biz Eylül'le dışarı oynamaya çıktık. Karşımıza bir tane kaplumbağa çıktı. Bak Eylül kaplumbağaya. Sevdin mi kaplumbağayı? Nereden gelmiş olabilir sence kaplumbağa?
Yavaşında.
Yuvasından. Ponçik'i de bulduk sonunda. Ponçik de geldi yanımıza. Eylül Ponçik'e yem verdi. Şimdi Ponçik yemini yiyor. Ponçik merhaba. Merhaba Ponçik. Afiyet olsun. Ponçik karnını doyuruyor. Değil mi Eylül? Değil mi Eylül? Ah, bir ablayı mı çağırıyor? Eylül ses duydu, sese bakıyor şimdi.
Ponçik diyor.
Ponçik mi diyor? Kaplumbağanın yanına otur istersen sen de. Oturabilirsin. Bak. Ay, çok güzeller değil mi Eylül? Eylül. Bak arkadaşların da seni izliyor şu an. <laughs> Eylül yeni uykudan uyandı arkadaşlar. Bak nasıl yiyor mamasını. Gördün mü? Nasıl yiyor? Kıtır kıtır mı yiyor? Kaplumbağa da yürümüyor.
Niye?
Niye? Bilmem.
Çünkü kafasını sakladı.
Kafasını mı sakladı? Yakından bakalım mı kaplumbağaya? Evet, kaplumbağanın yanına geldik. Ama kaplumbağa gitmiyor, yürümüyor. Galiba bizden korkuyor Eylül. Onu yuvasına götürelim mi? Galiba o fındıklık bahçesinden geldi buraya. Olabilir mi? Bırakalım mı onu fındıklık bahçesine? Götürelim mi? Tamam.
<laughs> Oldu da var bir tane.
Eylül Ponçik'in dağılan mamalarını topluyor. Değil mi Eylül? Oy. <laughs>
Buraya kaçıyor.
Yemiyor.
Eylül düşeceksin şimdi. Çok komik olacak sonra. Bak kaplumbağaya. Ponçik.
Burada da var Ponçik. Ponçik burada da var.
Galiba Ponçik görmüyor onu Eylül.
Bak burada.
Evet, Eylül gösterdi. Ponçik de kıtır kıtır yiyor. <laughs>
Bunu da ye.
Eylül, kaplumbağa oradan sana bakıyor. Bak.
<laughs>
Gördün mü? Çok komik değil mi?
Nerede?
Eylül bahçeden ot kopardı. Kaplumbağaya ot yediriyor. Eylül ot yediriyor kaplumbağaya. Ay. <laughs> Ponçik de geldi. Ponçik de geldi Eylül.
Bunu yiyebilir.
Ponçik yiyemez. Tırmaladı mı Ponçik?
Aa, oynadı benimle.
Tırmalamadı mı? Oynadı mı?
Hı?
<laughs> Galiba Ponçik bugün çok sinirli. Bak.
Onu yaprakları bırak.
Yaprakları mı bıraktın ona?
Ponçik de seviyormuş onu.
Ponçik de mi çok seviyormuş onu? Eylül, kaplumbağayı bırakalım mı yuvasına? Galiba oradaki fındıklık bahçesinden geldi. Götürelim mi oraya? Belki annesi babası vardır, merak etmiştirler. Olur mu? Hadi bırakalım o zaman. Evet, Tospi'yi şimdi getirdik. Bay bay yap Eylül Tospi'ye. Bay bay yap kaplumbağaya.
Bay bay kaplumbağa.
Yine gel, görüşürüz.
Görüşürüz. Yine gel.
Şimdi buradan evine gidecek. Galiba buradan gelmiş olmalı çünkü, değil mi bizim evimize? Yine bekleriz kaplumbağa. Bay bay.
Yemeğe gidiyor.
Çocuklar, bizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Eylül arkadaşlarına.
Bay bay.
Bu tarafa bakarak. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.